İyi günler arkadaşlar. Bugün evimize yeni bir can geldi. İsmi de kendisi gibi Afacan. Bir arkadaşımız bahçede çocukların elinden kurtarmış bu canı. Ama kendisi İngiltere'ye döneceği için ay ortasında kediyi de götüremeyeceği için kalacak bir yer aramış. Neyse, haberim oldu, haberleştik. Aşılarını yaptırdık, bugün eve getirdik. Şimdilik kafesinde Safiş Hanım'la Aliş Bey merakla izliyorlar onu. Ben de yavaş yavaş kafesini açacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok heyecanlıyım. Umarım alışabilirler. Umarım bizimle kalır. Şimdi hep beraber göreceğiz. Yavaşça açıyorum. Bir çıksın bakalım. Şimdi kaçıyor. Hoş geldin kuzum. Hoş geldin evimize. Safiş, kardeşi korkutma. İlk anlar arkadaşlar. Koltuğun arkasına saklandı Afacan. Şşt. Ablasın sen Safiş. Ablasın sen kuzum. Bak misafir gelmiş evimize. <laughs> Alican da merakla bakıyor. Ay, umarım anlaşabilirler. Alican da ilk geldiği zaman eve bütün gün saklanmıştı. yirmi gün kadar falan da bana hiç yaklaşmamıştı. Sonradan sonraya alıştı. Şimdi yanıma falan gelip yatıyor. İkisi de şaşırmış durumdalar. Hiç böyle bir şeyle beklemiyorlardı tabii ki. Ben de merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir süre o da çıkmaz herhalde kanepenin altından diye düşünüyorum. Alışıncaya kadar. Umarım alışır da kalır bizimle. Birlikte hep beraber yaşar gideriz diye düşünüyorum. Aslında elimden gelse bütün yavru kedileri Ve diğer kedileri toplayacağım gibi ama maalesef buna ne yerimiz ne de gücümüz yetiyor. Bu ara sokaklarda çok fazla yavru kedi görüyorum. Mayıs doğumlular galiba. Çoğu da heba olup gidiyorlar kuzularım. İnanın çok üzülüyorum. Kayboluyorlar. Safiş kim gelmiş annem? Arkadaş gelmiş Safiş. Hii, Safiş kardeş gelmiş. <laughs> Safiş şaşkın şaşkın bakıyor.